Eğilir misin?
Tabii. Teşekkür ederim. Dur dur bekle. Ozan. Seni bana getiren bu yolu takip et. Tek başına çıktığın son yolculuk olacak bu. Bundan böyle hiçbir yolu tek başına yürümeyeceksin. Gittiğin her yerde, geçtiğin her yolda yanında olacağım. Seninle el ele yürüyeceğimiz uzun bir yol var önümüzde.
Evet aşkım. Birlikte çok güzeliz. Ben de seni seviyorum.
Aslım, ilk çarpıştığımız an evrende büyük bir patlama oldu sanki. O andan sonra her parçam, her anım senin oldu. Birbirimize görünmez bağlarla bağlıyız artık. Biriz, bütünüz. Bizi ne kadar ayırmaya çalışsalar da, ne kadar uzaklaştırsalar da eninde sonunda birbirimizi buluruz. Bulacağız. Bu anahtarla birçok kapıyı açabilirsin. Bir evi, bir kalbi, bir ömrü. Yeter ki sen iste. Yeter ki yönün bizi göstersin. Hadi gel.
Göz göze geldiğimizde çocuklar gibi sevineceğim. Çok bekletme sevgilim. Gel artık. Teşekkür ederim.
Biraz sonra yanımda olacaksın.
Gençler, bu küçük hanım Aslım ablasının duvağını takacak.
Ya ne kadar tatlısın sen böyle.
Siz prensese sahip çıkın, ben bir telefonla konuşacağım.
Adın ne senin?
İpek.
İsmin çok güzelmiş. Saçlarını annem mi ördü İpek?
Evet, abi gelene kadar yakalamacılık oynayalım mı?
Tamam, oynayalım. Ama önce şu üstünü çıkaralım, tamam mı?
Gel bakalım.
Bunu ablaya verelim. Şimdi ben kaçıyorum, beni yakala, tamam mı? Hadi gel. Gel bakalım.
Çocuklarla çok iyi anlaşıyor. İleride mükemmel bir baba olacak. Baksana. Nasıl olmuşum? Aslım gelmek üzeredir.
İyisin iyi.
Aslım, aşkım, her parçam, her anım senin oldu.
Abla eğilir misin?
Biz ne kadar ayrı kalsak da, ne kadar uzaklaşsak da eninde sonunda birbirimizi buluruz. Bulacağız. Geçmişte yaşanan ne varsa unutalım. Yeni bir sayfa açalım hayatımıza. Her şeye yeniden başlayalım. Hayatını hayatıma katmanı istiyorum. Her gece aynı uykuya dalmanı istiyorum. Ömrümün geri kalanı olur musun? Günlerimizi, hüzünlerimizi, gülüşlerimizi birlikte paylaşmaya var mısın?
Sevgilim,
Aşkım. Her şey o kadar güzel ki. Rüya gibi.
bizim rüyamız yeni başlıyor. Benimle evlenir misin?
Evet. Binlerce kez evet. Evet.